Kişisel güvenlik önlemleri. Makine ve teçhizat kullanırken kişisel olarak alınması gereken güvenlik önlemleri şöyle sıralanabilir. Sektördeki meslek gruplarına göre hijyen ve güvenlik önlemleri farklılık göstermektedir. Örneğin gıda ve sağlık sektörlerinde saçların tamamen kapatılması için bone, sakalların kapatılması için maske gibi koruyucu ekipman kullanılması gerekirken, inşaat ve sanayi alanlarında ise saçların toplanması veya kısa kesilmesi güvenlik açısından önem taşımaktadır. Gömleklerin kolları hijyen ve güvenlik önlemlerine uygun olarak ilikli veya lastikli olmalıdır. Özellikle gıda, yiyecek, içecek üretimine ilişkin sektörlerde hijyen standartlarının sağlanması amacıyla erkek çalışanların kolluk takması gerekmektedir. Makine çalıştırılmadan önce bütün koruyucuların yerlerinde ve iş görebilecek durumda olmaları sağlanmalıdır. Makine çalıştırılmadan önce çevresinin temizlik kontrolü yapılmalıdır. Keskin kenarlı parçalara, çapak ve pürüzlere dikkat edilmelidir. Bitmiş iş parçaları çapaklı ve keskin kenarlı bırakılmamalıdır. Her zaman uygun anahtar kullanılmalıdır. Ağzı bozuk anahtar veya takım kullanılmamalıdır. Çekiç başlarının gevşek olmamasına dikkat edilmelidir. Bir parça vinçle kaldırılırken güvenli bir uzaklıkta durulmalıdır. İş elbiselerinin ceplerinde keskin veya sivri uçlu takım bulundurulmamalı ve taşınmamalıdır. Makinenin çalışması tamamen durmadan koruyucular kesinlikle açılmamalıdır. Makinenin kesme ve soğutma sıvısında el yıkanmamalı ve tezgaha yabancı madde atılmamalıdır. Aksi halde sıvı kirlenmiş ve özelliği bozulmuş olur. Madeni taşlar çıplak elle temizlenmemeli ve toplanmamalıdır. Bu iş için fırça ve çengel kullanılmalıdır. Ağır parçalar tek başına elle kaldırılmamalıdır. Kaldırma aracı kullanılmalı ya da yardım istenmelidir. Eğe ve benzeri takımlar kesinlikle sapsız olarak kullanılmamalıdır. Çalışan makinenin üstüne gereğinden fazla eğilmemeli ve tezgaha dayanılmamalıdır. Çalışırken yüzük, saat ve benzeri aksesuarların kullanım durumları yapılan mesleğin özelliklerine göre değerlendirilmelidir. Örneğin muhasebeci ve bilişim sektöründe çalışanlar yüzük, saat, kolye, veya kuaförler saat gibi aksesuarları kullanabilirken, gıda, sağlık veya üretim sektörlerinde çalışanların bu tür aksesuarları kullanması güvenlik ve hijyen açısından uygun değildir.